Evet. Bugün aslında kazanmak istiyorduk. Ayağımıza kadar da geldi ama maalesef son saniyede yediğimiz gol 3 puan almamızı engelledi. Tabii maçın içinde bölüm bölüm çok iyi oynadığımız, bölüm bölüm çok kötü oynadığımız dönemler var. Özellikle ilk yarı kötü oynadığımız halde öne geçmesini de bildik. Bir tek pozisyonunu. Ve rakibimiz de aslında çok bir şey yapmadı. Çok pozisyonu da vermedik. Ama bu kadar kötü oynadığımız bir maçta en azından 2-1 geriye düştükten sonra öne geçmek, son saniyede gol yemek en azından bir nebze bizi rahatlattı diyelim. Ama bazı futbolcularımızın bireysel performansları biraz düşüş gösteriyor açıkçası. Bunu görebiliyoruz net ve bununla ilgili. Çünkü bir haftada 3 tane maç oynamak kolay değil. Özellikle bizim gibi şampiyonluğu oynayan takımlar açısından. Çünkü her takım bize karşı daha iyi motive oluyor, daha iyi konsantre oluyor. Her maçta daha çok efor sarf etmemiz gerekiyor maçları kazanmak için. Dolayısıyla bazı oyuncularımızın performansında düşüklük var. Bunları hem mental olarak hem fiziksel olarak hazırlayacağız. Çünkü artık devrenin de sonuna geldik. Aslında oyun olarak zaman zaman çok iyi işler yaptığımız maçlar da oldu. Ama bugün maalesef beklediğimiz oyunu 3 gol atmamıza rağmen beklediğimiz oyunu gördük dersek yanılmış oluruz. Tabii bizim için sevindirici olan, mesela rakiplerimizden biz 5-6 puan gerideyken işte Ümraniye olsun, Ankaragücü olsun, onları yakalayıp maç eksiğimizi kazandığımız takdirde lider olma pozisyonuna bile geldik. Rakiplerimiz bu düşüşü yaşadılar ve puan kayıplarıyla yaşadılar. 3 maç üst üste yenildiler, 4 maç üst üste yenildiler. Ama biz en azından bu düşüşleri puanlarla, kötü oyun, bazen kötü oyunları puanlarla taşlandırdığımız için şu anda bu seviyedeyiz. Kötü oynadığımız zamanlarda olacak maalesef. Keşke olmasa ama dediğim gibi bir haftada 3 maç oynamak biraz oyuncularımızı yoruyor, yordu. Çünkü tabii sakatlarımız da cezalarımız da bazen olabiliyor ama biz niye 24-25 kişiyiz? Her zaman bu oyuncular tamamlasın diye. Tabii bugün sonradan giren oyuncuların katkısı çok önemliydi, iyiydi, gayet başarılıydı. Onlara da teşekkür ediyorum. İşte sonradan girip eğer takıma katkı veriyorsanız o zaman takım olabiliyorsunuz, büyük bir aile olabiliyorsunuz demektir. Bu uzun soluklu yolda işte kazanmak istediğimiz maçı berabere bitirdik. Yapacak bir şey yok. Artık Tuzla maçına odaklanacağız 3 gün sonra. Maçın hakemine de birkaç kelime kullanacak olursak, Kürşat Filiz Hoca aslında Çok yetenekli bir hakem. Çok seyrettim maçlarını bugüne kadar, yönettiği maçları çok iyi yönetti ama bugün hiç formsuz bir günündeydi, öyle söyleyeyim. Maçın altından kalkamadı. Bu zor maçın altından kalkamadı. Onu söylemiş olayım. Çünkü ikinci yediğimiz gol, bir daha izleyeceğim ama hani %100 faul vermedi. İkinci golü yedik. Aynı faulü bize verdi. Biz öyle gol yedik. Dolayısıyla verdiği vermediği kararlar biraz tutarsızdı. Ha, bu Kürşat Hoca'nın kötü hakem olduğunu göstermez ama bugün gerçekten formsuz bir günündeydi. Biraz daha zamanı var diye gözüktü. Çünkü zor bir maçın altından açıkçası kalkamadı. Ama dediğim gibi genç hakemler bu hataları yapacaklar. Biz destekçisi olacağız. Bugün formsuz bir günündeydi. Onu söyleyebilirim. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Olsun. Bir puan deplasmandan, özellikle Keçiören gibi koşan bir takım, mücadele eden bir takım. Hep son dakikalarda, maçtan önce söylemiştik. Son dakikalarda aksiyon yapan bir takım, gol atan bir takım ki bugün de onu gösterdiler. Ama en azından bugün bir puanda artık bir puanla yetinmek durumunda kaldık. Ha, mutlu muyuz? Bu kadar elimize kadar gelmişken, özellikle de çok iyi oynamadığımız maçta mutlu değiliz ama olsun, bir puan da kötü değil. Çünkü rakibimiz Ümraniye'yi, rakiplerimiz Bandırma'yı burada özellikle son dakikada attıkları gollerle mağlup eden bir takım. Taner Hoca'ya ve Keçiörengücü'ne de başarılar diliyorum.
Sorusu olan var mıydı? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.